Mekke'de yas var, Medine'de yas var. Ümmet ağlıyor Allah'ın Resulüne. Ümmeti Muhammed hepsinde yas var. Ümmet ağlıyor peygamberine. Ümmeti Muhammed hepsi ağlıyor peygamberine, Allah'ın Resulüne. Ömer ağlıyor, Osman ağlıyor, Ali ağlıyor, sahabe ağlıyor. Allah'ın Nebisi güzel peygambere, ümmeti Muhammed hepsi ağlıyor. Sahip çıkalım Kur'an sünnete, sahip çıkalım iki emanete, uyalım o güzel, o güzel Resul'e. Sahip çıkalım o güzel emanete. Ümmet ağlıyor, müminler ağlıyor, Allah'ın Nebisi gül yüzlü Resul'e. Ümmeti Muhammed hepsi ağlıyor, o Nebiye, güzel Resul'e. Ağlıyor kızı, kızı Fatıma, babasının vefatına. Ümmeti Muhammed hepsi ağlıyor, Allah'ın Nebisi o güzel Resul'e. Ebu Bekir çıktı, konuşma yaptı, gözünden yaşlar, yaşlar akıttı. Nasihat etti bütün sahabeye, onlar iyi söz, sözlerle dağıttı. Ümmet ağlıyor, herkes ağlıyor, Allah'ın Resulü, o Resulüne.
Ümmeti Muhammed hepsi ağlıyor. Gül yüzlü Resul'e, o güzel peygambere. Ebu Bekir dedi, Allah ölümsüzdür. Kim Allah'a taparsa o Allah ölmez. Kim Resul'e tapıyorsa o ölmüştür. Dedi, anlattı bütün müminlere. Anlattı, anlattı, gözünden yaşlar aktı. Ümmeti Muhammed hepsi ağladı. Emanete sahip çıkın dedi. Ebu Bekir sahabe o güzel sıddıktı. Ağlıyor müminler, ağlıyor müminler. Allah'ın nebisi güzel Resul'e. Ağlıyor ümmeti Muhammed ağlıyor. Allah'ın nebisi güzel peygambere. Uyulacak merci Allah ve Resulüdür. Önderimiz bizim peygamberimizdir. İslam'da tek lider önderimizdir. Peygamberimiz, peygamberimiz. İki emanete sahip çıkalım. Kur'an sünnetle amel edelim. Liderimizi biz bilelim. Peygamberdir lider, liderimiz. Sahip çıkalım o emanete. Biri Kur'an, biri sünnete. Uyalım kardeşler, uyalım Kur'an sünnete. Götürür bizi, bizi cennete. Ya eyyühellezine amanu, ey iman ettim diyen Müslüman kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi sahabeler çok seviyordu. Öldükten sonra bir türlü onun ölmesini kabullenmediler. Birçok sahabeler ağladı, Mekke ağladı, Medine ağladı, ümmeti Muhammed ağladı. Ebu Bekir radıyallahu anh da aynı şekilde ağladı. Fakat baktı ki insanlar bir türlü toparlanmıyor, bir türlü kendine gelmiyor ve bütün Müslümanları, sahabeyi topladı. Dedi ki kim bilsin ki kim Allah'a tapıyorsa Allah ölümsüzdür. O asla ölmez. Kim de onun peygamberine tapıyorsa o ölmüştür dedi ve insanlara gerçeği anlattı ve insanları oradan dağılmasını sağladı. Ümmeti Muhammed ağladı. Bütün müminler ağladı ama Allah'ın acı gerçeği de bu kardeşlerim. Peygamber de olsa Allah'ın yarattığı her canlı, her nefis ölümü tadacaktır. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölümsüz güzel bir şey bıraktı. O nedir? Kur'an ve sünnet, cehennet ve cehennem. Ebedi bir hayatı anlattı bize. Ebedi bir hayat var dedi. Burası geçici dedi. Dünyada bir yolcu gibi olun dedi. Ve dünyadaki emaneti bıraktı bize. Biri Kur'an, biri sünnet. Bunlara sahip çıkın dedi. Sakın bunlardan ayrılmayın dedi kardeşler. Ve kim Kur'an ve sünnetten bir karış ayrılırsa cahiliye ölümüyle ölür, cehenneme gider dedi. Ve bize tevhidi, la ilahe illallah'ı anlamamızı, idrak etmemizi, şirk koşmamamızı, yedi büyük günahtan uzak durmamızı, beş vakit namaz kılmamızı, bunları yaptığımız takdirde Allah Azze ve Celle'nin izniyle cennete gideceğimizi bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vaat etti. Onun için kardeşlerim, bize düşen de iki emanete, Kur'an ve sünnete sahip çıkmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önder lider kabul edip, tek inder, tek lider onu kabul edip, onun çizdiği bu yoldan gitmektir. Onun ashabına uymaktır kardeşlerim. Ve Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an'ı okuyup, onunla amel etmek, Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih sünnetini amel etmek, okumak, sahih hadislerini araştırmak ve buna göre teslim olmaktır kardeşlerim. Bize düşen budur. Rabbim Azze ve Celle kardeşlerim bizlere ve sizlere Kur'an ve sünnetten ayırmasın. Ayaklarımızı Kur'an ve sünnetten sabit kılsın, kaydırmasın. Kardeşlerim, ben ilahilerimi kendim yapıyorum. Asla sözlerini bir yerden çalma yapmıyorum. İçimden geldiği gibi, daha önceden de böyle yazmayı hazırlamıyorum. Böyle şu anda mesela burada oturdum ormanda. İçimden geldiği gibi, içimden geldiği gibi kardeşlerim söylüyorum. İçimden geldiği gibi söylüyorum. Yani daha önceden tasarlamıyorum. Onun için bazı sözlere bazı sözlere uymaz. Ben kalbimden, gönlümden, yüreğimden dökülen mısraları ilahi şeklinde böyle söylüyorum kardeşlerim. iki yüz kusur sohbet ilahilerim var. Belki iki yüzü de geçti şu anda. Hepsinin sözleri bana ait kardeşlerim. Yani ilahilerimi hep ben kendim yapıyorum. Tamam, makamını başka yerden başka makamlara benzetmiş olabilirim. Benzetiyorum da ama sözlerini kendim yapıyorum Allah'ın izniyle kardeşlerim. İçimden geldiği gibi söylüyorum. Sayfamda birçok sohbetlerim, videolarım var. Dinleyin, paylaşın, hayra vesile olun kardeşlerim. Yazılarımı da okuyun. İsmim Mustafa Yusuf kardeşlerim. Hiçbir cemaat, gruba, kişiye bağlı değilim. Yalnızca Allah Azze ve Celle kitabına, Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih sünnetine bağlıyım. otuz yıldır Kur'an'la sahih sünnetten sahih hadis ilim araştırıyorum. Bir hadisi on beş, yirmi, otuz yıla kadar araştırıyorum. Sahih seneden ulaşmadan aktarmıyorum. Doğuştan ocaklıyım aynı zamanda. Şifalı bitkiler üzerine araştırmama çalışmam var. yirmi beş küsur yıldır şifalı bitkiler üzerine araştırmama çalışmam var. Hamdolsun beş yüz küsur hastam şifa buldu. Verdiğim tariflerle, rukiye tedavisiyle, kendim de el becerisiyle tedavi ediyorum. Mesela bel fıtığından tut birçok hastalığı tedavi ettim. Kanser hastalarına bitkiler hazırladım. Hamdolsun birçok hastam şifa buldu. Yaptığım hizmetler ücretsizdir Allah içindir. Hem din adına yaptığım hizmetler ücretsizdir, hem şifalı bitkiler adına yaptığım hizmetler ücretsizdir. Allah içindir, ücret almıyorum. Lakin yardımcı olduğum kişinin beş vakit namaz kılması, şirk küfürden beri olması, Kur'an ve sünnet olması şartım vardır. Bu şartlarda ben değil Allah ve Resulü emrediyor. Bu şartları taşımayana yardımcı olmuyorum. Kardeşler, baştan söyleyeyim, sonra kavga etmeyelim. Anlamadan dinlemeden yorum yazanlar var, görüyorum. Onlar hakkımı helal etmiyorum. Çünkü Allah ve Resulü anlamadan, dinlemeden, araştırmadan yorum yapmayı yasaklıyor. Adam beni hiç tanımıyor, tanımadığı halde benim hakkımda yorumlar yazıyor. Ben öyle kişilere hakkımı helal etmiyorum kardeşlerim. Baştan söyleyeyim, sonra kavga etmeyelim.
Rabbim hayır versin. Aynı zamanda kendisini şeytan ve cinden türterek birçok hastalık bıraktığı kişilere de sayfamda bununla ilgili yazılarıma yardımcı oluyorum kurtulma babına. Ölümden ve her hastalığın şifa babı için yardımcı oluyorum kardeşlerim. İzmir'in köyünde oturuyorum. Yakın çevrelere ücretsiz geliyorum. Uzak olunca gelemiyorum. Çünkü benim o kadar çok maddi durumum yok. Ben kardeşlerime yol parası dahi almıyorum. Her hizmetim ücretsiz. Çocukluğumdan beri camilerde, mescitlerde imamlık yapmıştım var. Halen yapıyorum. Ücret almıyorum. Bütün dini hizmetlerden asla ücret almıyorum. Allah için yapıyorum. Hem işime gücüme gidiyorum hem de bu işleri ekstra Allah rızası için yapıyorum kardeşlerim. Rabbim hayır versin. Sizi ve bizi Kur'an mescidi ayırmasın. Ayaklarımızı sabit kılsın, kaydırmasın. Sohbetlerimi insan resimsiz, müziksiz yapıyorum. İnsan resmi haram olduğu için, müzik haram olduğu için kardeşlerim. Benim inancım, akidem bu. Ben Allah orasını haram ettiği şeyleri yapmıyorum. Yapmadığım şeylere söylüyorum. Yaptığım şeyler değil. Çünkü Allah Azze ve Celle ne için yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz? Ben yaptığım şeyleri söylüyorum. Bir şeyi yapıyorsam, uyguluyorsam size de yapın derim. Yapmıyorsam yapın demem. Demiyorum da. Rabbim hayır versin. Allah Azze ve Celle Kur'an ve sünnet ayırmasın. Sayfamda yazılarım var. Telefon numaram da var. Ulaşmak isteyen kardeşlerim ulaşabilir. Aynı zamanda sohbetlerim şu anda YouTube'da da var. YouTube'da da Mustafa Yusuf Muaz yazdınız, yazdınız mı? YouTube kanalımda sohbetlerim, ilahilerim de çıkıyor. Oradan da dinleyebilirsiniz kardeşlerim. Allah Azze ve Celle emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.